Biz e-sporu bıraktık. Biz artık daha çok yayıncılık
Bak mesela hep aynı şey. İnsanlar cidden bizim ne kadar kazandığımızı merak ediyor ya.
yolunda ilerliyoruz. Ne? Ben görmedim.
Bir gün YouTube'a video çekeceğim ya. Tek aylık ne kadar kazanıyoruz?
Yani arkadaşlar herkes hak ettiğini kazanıyordur ya.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Şu an YouTube'da bak ben size açık ve net söyleyeyim. Bak şu an bu ay ne kadar kazanılacağını söyleyeyim. Kaç izlenmeye bak. Vallahi söyleyeceğim bak. Yemin ederim girip söylüyorum şu an. Aşağıda. Onlar bak.
O yakışıklı ya.
O videom çok iyi gidiyor. <laughs> Öteki iki katı. Ev vloguna baksana.
İyi vlogger, iyi izlenmiş.
Bak kanka açık ve net söylüyorum. Size yemin ederim. Ocak ayı. Bak şu an BGBM'm benim 4.30'muş. Yani 1000 izlenmeye 4 lira kazanıyorum. Öyle düşünün. Tamam.
Bunu bu arada ekrana vermen yasak olabilir.
Bir yasak vermem oğlum, manyak mısın? Asla. Bizim sevmeyen bir sürü insan var zaten. Bak BGBM 4 lira benim, tamam mı?
Yani
Yani attığım bir video 1000 izlenirse 4 lira. 10.000 izlenirse 40 lira. 100.000 izlenirse 400 lira. 1 milyon izlenirse 4000 lira. Anladınız mı? Tek benim değil, bütün YouTuber'ların öyledir.
Mesela bugün Can'ın iki videosu toplam 1 milyon izlendi diye atıyorum, Can bugün ne kadar kazanmış?
4000 lira.
Mesela iki videoda.
Ama iki video.
Böyle hesaplayabilirsiniz.
Vergi veriyor musun can? Vermez miyim lan?
Sağlam veriyor.
%55, %55 vergi ödüyorum. Galiba anlat demiş. Aynen. Ama şöyle bir şey var bak. BGBM muhabbeti var arkadaşlar. BGBM ne biliyor musunuz? Yani günlük reklam oynatma bütçesi diye düşünün. 1000 tane. Tamam mı? Mesela BGBM Kasım ayında biliyorsunuz Kara Cuma vardı. Bütün bütün markalar dayıyordu reklam, hatırlayın o günleri. O dönemde mesela BGBM'nin ben 15 lira olduğunu biliyorum.
Aynen.
15 TL.
Yani bundan düşük de olabilir, yüksek de olabilir.
Aynen.
Mesela o anki reklam verenler atıyorum Kara Cuma ayında falan çok oluyor mesela.
Çok. Ben Kasım ayında kazandığımı ben mesela 3 ayda kazanamıyorumdur.
Kasım ayında. Mesela. Yeri geliyor düşük oluyor.
Anladınız mı?
Yeri geliyor yüksek oluyor. Yani hani iş
Mesela o gün ben hatta bu farklı diğer YouTuber'larla alakalı yorum yapmıştım. Hani demiştim ki BGBM dedim 15 falan oldu. Hani uçtu muhabbeti yapmıştım. Yani o zaman düşünsenize bir video atıyorsun 1000 izleniyor 15 lira. 10.000 izleniyor 150 milyar.
1 milyon izlerse 15 milyar.
Ya 1 milyon izlendiği zaman direkt video 15.000 TL ya.
Düşünün yani 4000 lira nere, 15 bin lira nere? Öyle düşünün.
Değil mi? Mesela anladınız mı? Arada kaç kat fark var? 4. 4 kat fark var.
Evet 4.
Yani normal bir dükkan gibi düşünün. Yer yer çok iş yapıyor, yer yer az iş yapıyor.
Aynen.
Sadece sanal bir market.
Aynen.
Öyle düşünebilirsiniz.
Hani şöyle düşün, bir YouTube kanalı açarsanız attığınız video, tabii bunun izlenme süresi açılacak, carttı curttu, reklam verenler falan filan uğraştırır. 2-3 ay, 2 ay sürer rahat. Ama mesela bir video attığınız zaman 1000 izlendiği zaman 5 lira kazanacağınızı bilin abi. Bir video 5. Mesela Doh'unki 3 lira BGBM'si. Yani Doh bir video attığı zaman 1000 izlenmeye, yani 1 milyon izlenmeye 3000 TL kazanıyor Doh.
Mesela bakın baktığınızda herkes yani sabit bir şey yok arkadaşlar. Mesela bu adam da YouTube'a video atıyor, 1 milyon izleniyor, örnek veriyorum.
Evet.
Doh da atıyor, 1 milyon izleniyor ama bu adam atıyorum 4 milyar, o 3 milyar kazanıyor.
Evet.
Yani izlenmeler aynı olsa bile para aynı olmuyor. Algoritma çok farklı.
Aynı olmaz. Mesela reklam verenlerin kalitesi de artıyor mesela. Benim videolarımın ortalama izlenme süresi çok yüksek olduğu için reklam bütçelerim biraz daha yüksek geliyor bana. Ama ben bunu dur bunu 1 lira 2 lira reklam koyayım araya demiyorum. Ben diyorum ki bak benim videolarımın hepsinde sabittir. 30. saniye yani introdan hemen sonra koydururum. 3. dakika 30. saniye sonra hep 3 dakika arayla. Hep benim videolarımda 3 dakika arayla video var. Haricen bir şey göremezsiniz.
Reklam var.
Reklam var. Onun gibi.
Abi insanlar o parayı bir ayda
Yani bunu biliyoruz zaten.
ölüyor, haberiniz olsun. Yani arkadaşlar bu şöyle düşünmeyin. Sizin o dediğiniz insanlardandık biz de bir süre önce.
Yani.
Anlatabiliyor muyum? Yani o yüzden ne oldum deyip ne olacağım diyeceğin muhabbeti var ya, aslında ona geliyor. Şu anki olduğumuz durumu buradaki hiç kimse hayal etmiyordur büyük ihtimal zaten.
Ben bu kadar hayal etmedim.
Yani bu adam atıyorum bundan 5 bir sene önce bu işe başladığında da böyle olacağını tahmin etmiyordur. Ben otel müdürüyken zaman geçirmek için oynadığım bir oyunun benim hayatımı şekillendireceğini düşünmüyordum. Bu adam çobanken gidip de bir oyun oynayarak para kazanacağını düşünmüyordur yani. Hani o biz anadan babadan doğma zengin insanlar değiliz. Biz yokluktan gelen adamlarız. Anlatabiliyor muyum? Yani yokluk dediğimiz zorluğu görmüş insanlarız. Hani o insanlar şöyle olur, böyle insanlar şöyle olur dememize gerek yok. Biz zaten o insanlardan buraya gelmeyiz.
Aynı şeyi yazıp durma Fatih. Ban yiyeceksin dostum.
Olay o. Ha bizim şanslıydık. Yolumuz açıktı. Bir şekilde önümüze çıkan şansları değerlendirdik. Bu hale geldik. Şükürler olsun.
Ben çok şey yaptım ya. Benim çok saçmaydı.
Her şeyde bir hayır var deyip geçtin.
Olay bu yani. Hani ben paşa çocuğu değilim. Bu adam paşa çocuğu değil. O da öyle değil yani.
Ya ben şu an mesela ben baba parası ya da ata parası ya da birinin parasını yemiyorum.
Şanslı yere emek var ama kardeşim. Şansın illaki etkisi var dostum. Emek veren sadece biz değiliz. Milyon tane adam var ama kimse bu kadar büyüyemiyor. Yani şansının da yaver gitmesi gerekiyor bazen.
Mesela şimdi şöyle de bir şey mesela. Ben bu parayı kazanmak devam edebilmek için mesela hani bu kadar çok. Şöyle bir şey. Hala YouTube'a video atıyorum mesela. YouTube'a video atmasam bana yine ekmek yok. Kimse cebimize al bugün video atmadın ama sen mezarcısın cebine al 500 lira demiyor kanka.
Tabii canım.
Video çekmek zorundayız.
Ya şöyle bir şey. Tabii bu adamın ölü hali de şu an güzel bir para kazanır.
Allah'a şükür olsun.
Yani hiç olmayan, ama bunu da şey gibi düşünün. Yatırım gibi düşünün. Atıyorum bu YouTube'daki bu kadar abone, bu adam hani bir ev almış kiraya vermiş gibi düşünün. Anlatabiliyor muyum? Hani bu adam bir yerden sonra örnek veriyorum video atmasa bile bir geliri olur yani oradan. Bu altyapıyı oluşturan da kendisi yine. Yani baktığınızda bu işte her zaman emeğinin karşılığını alıyorsun. Bir şey vermeden alamıyorsun yani.
Mesela şöyle bir açık ve net söyleyeceğim. Mesela eskiden yayın platformları benim dönemimde benden sonra patladı gitti. Yayın şeyi, yayıncı maaşı muhabbeti.
Aynen. Bu senden önce hiç maaş falan yoktu.
Anladın mı? Sadece Face vardı. O da çok fazla alım yapmıyordu.
Onu da kimseyi de bilmiyordu.
Hiç kimse şey yapmıyordu, anladın mı?
Aynen.
Onların da Face'in de çok azdı şeyi, bütçesi. Ben mesela maaşlı sisteme geçtikten sonra Türkiye'ye yatırım bayağı çoğaldı. Çoktu. Nimo TV Türkiye geldikten sonra diğer platformlarda kızıştı, para ödemeye başladı. Diğer YouTuber'lar niye eskiden farklı platformlardaydı, diğer taraflara geçti? Çünkü piyasa kızıştı.
Bu arada bir kardeşimiz Amigo otel müdürlüğüne ne laf söylüyor diye sormuş.
Lan niye mi laf söylüyor?
Ha, ona da söyleyeyim. Yani ben işimden memnun muydum? Çok memnun olacağımı düşünmüyorum kardeşim. Çünkü turizm sektörünün Türkiye'de gerektiği değeri veya turizm çalışanlarının gerektiği değeri verdiğini kazandığını düşünmüyorum. Ben bu işin okulunu okudum. 4 sene üniversitesini okudum. Stajını yaptım. Kendimi geliştirdim. Dilimi geliştirdim. Ama işin sonunda ben yine sarhoşlarla uğraşıyordum.
Ama kanka şöyle değil mi o?
Anlatabiliyor muyum?
Ben kabin amirliği okuyordum. Benim Pegasus müdürü geldi. Hangi okul mezunu? Turizm mezunu. Niye? 3 dil biliyorsun. Müdür turizm mezunu. Yani bildiğimiz 150-200 puanlık okuldan mezun.
Ya bu göreceli bir şey.
Ben girmişim 350 puanlık bir okula giriyorum.
Bu göreceli bir şey. Şimdi şöyle bir şey. Hiçbir şey okumayıp direkt müdür olanlar da olabiliyor.
Ha.
O eyvallah.
Yani işte o alaylı dediğimiz sistem.
Ona girmeyin hiç.
Bunlar kalaylı oluyor işte.
Alaylı deniyor.
Kalaylı değil mi o? Ben kalaylı diye biliyorum.
Alaylı kankam.
Yani abi yayıncıların ne kadar kazandığını merak ediyorum demiş.
<laughs>
Bak şöyle bir şey söyleyeyim sana. Dedim ki bu göreceli bir şey. Mesela bak buna kimse inanmaz. Mesela benim Nimo TV'den aldığımın tam bana 4 katını teklif ettiler ve bir yıllık peşin. Farklı bir platformdan. Bak 4 katını örnek veriyorum tamamen. Diyelim ki ben buradan 10.000 dolara çalışıyorum. Bana 4 katı teklif edildi. Ne kadar yapıyor? 40.000 dolar.
40 bin.
Yavrum benim. 40.000 dolar ve bir yıllık peşin. Ama ben burayı satmadım. Ama işte adamlar yalan söylemiyorum bu konuda. İsterseniz arayayım Özgür'ü söyleyeyim yani. Yalan söylemiyorum. Vallahi satmadım.
Özgür de biliyor.
Ama Özgür Gil de bana şunun sözünü verdi. Can dedi ki sen bizi satmadın. Bunun babında biz de elimizden geldiğince senin maaşına zam yaptıracağız dediler. Ama onlar da sözlerinde duruyor. Bunun gibi. Anladınız mı?
Ama Amigo'nun mesela ne kadar kazandığını gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ben.
<laughs>
Neden?
Söyleyebilirim.
Neden?
Yani bilmiyorum. Söylemediniz mi oğlum, yayındaydınız siz, hatırlasana.
Sen de söyledin.
Ben söylemedim.
O söylemedi.
Sizinkinin şu kadar katıdır falan babında söylemiştim.
Tamam yani söyledik yani orada kaç katı olduğunu.
Aynen.
Az diyorum. Arkadaşlar biz şu an hiç az para kazanmıyoruz.
Oğlum saçmalamayın ya.
Yani az bu şu anki kazandığımız para, yani şöyle anlatayım. Ben şu anki kazandığımın paranın 10 kat aşağısına çalışıyordum normalde.
Daha da azdır.
Hı?
Daha da fazladır yani.
Yok 10 kat.